Dinine, imanına, Kur'an el basabiliyor musun lan?
Basarım abi.
Sen kafirsin o zaman.
Sensin kafir. Tayyipçi olduğun belli senin.
Ben Tayyipçi değilim. Savunma sanayimiz olmasa İsrail bizim anamızı... Ulan savunma sanayimiz olmasa bizim anamızı İsrail... Bak en kötü insanın elinde, çocukların elinde iPhone telefon var. Fakir mi bu ülke? Herkes lokantalar dolu ağzına kadar.
Vatandaşın gündeminde ekonomi var. Millete sorsan affedersin takım tutar gibi halen AK Parti tutuyor. Kardeşim ben 30 sene fabrikada çalıştım. 30 sene. 49 sene kurduğu Atatürk'ün fabrikaların hepsi satıldı.
Hangisi satıldı? Ben de girebilir miyim? Müdahil olabilir miyim?
Hepsi.
Arkadaşa cevap vermek için.
Abicim niye satılmadı?
Neresi satıldı?
Niye satılmadı?
Kimin hangi fabrikalar kuruldu?
Niye fabrikalar?
Bir dakika, bir dakika. Senin savunma sanayin olmasa İsrail bizim anamızı mi demez mi? Onu bana söyle.
Ya boş ver abi, bana AK Parti şey yapma ya.
Neyi boş ver? Neyi?
Bırak abicim ya.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Ya sen bana onu şey yapma.
Ya bırak sen bana.
Bir dakika abicim.
İsrail savunma sanayimiz olmasa İsrail bizim anamızı özür dilerim bacım.
Şu anda niye müdahale edemiyorsun?
He?
Niye şu anda boş ver abicim bana onu şey yapma ya.
Niye? Niye dünya edemiyor? Yine sen ben kafa tutuyorum.
Bana hangisini savunuyorsun sen kardeşim?
Sen hangini savunuyorsun?
Sen kaç para maaş alıyorsun? Soruyorum sana ben.
Ben 30 bin lira alıyorum.
Ben de aldığım para 12,5 lira. He?
Yalan konuşma. 17,5 lira asgari ücret. 17 lira. Yalan konuşuyorsun.
12,5 lira emekli maaş alayım ben.
Vallahi yalan konuşuyorsun.
Sakin olun.
Bırak ya. Sakin ol.
Ses yükselt.
Ben sakin konuşuyorum.
Ya bırak. Ben de sakin konuşuyorum ama at gözlüğünü doğru konuş ama bak kaç yaşına gelmişsin.
12 lira. Ben sakin konuşuyorum. Kardeşim benim ben de
Ben 60 yaşındayım. Kaç yaşına gelmişsin?
60 yaşındayım.
Doğruyu konuş yalan konuşma.
Ben de doğru konuşuyorum.
Tek bir
Yalan konuşmuyorum ben.
Yalan konuşma.
sırayla konuşalım, ses yükseltmeden, hani çevreyi de rahatsız etmeden devam.
He. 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 Yok çevreyi niye rahatsız edecek canım? O kadar cahil miyiz?
Abi biraz şey yaptı kardeşim ben ne takım tutar gibi ne bir şey, insanların hali görünüyor ortada.
He. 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 Neyi görünüyor?
İnsanların hali görünüyor ortada abi.
Ulan en kötü şeyde iPhone telefon var.
Niye?
Amerika'nın var ya.
Ya telefona ne bakın, adam çalışmış da telefon almış kardeşim ya.
Neye bakıyorsun? Ulan çocuk neye herkeste var en kötü, herkesin altında araba var şimdi.
Şöyle ben geçeceğim.
Niye yalan konuşuyorsun ya?
Niye araba var?
Bundan 15 sene önce hiç kimsede yoktu.
Kimin altında araba var abicim ya?
Şimdi arabadan Allah'a çok şükür.
Çok zenginiz. Çok zenginiz ya.
Hilalla yürüyecekmiş. Hilalla. Yürü.
Zenginiz ya. Bir kere Tayyipçi olduğun belli senin.
Evet. Ben Tayyipçi değilim. Bak bana
Tayyipçi olduğun belli senin. Kasımpaşa'da ben onlar 30 sene 30 sene çalıştım ben.
sen de Özgür Özel'cisin sen de o zaman. Özgür Özel'sin sen de.
Ben sakın bakın değil, ben oy da vermedim şu zamana kadar.
Ya verme senin zaten senin oyuna ihtiyacı yok ki onun.
Vermedim. He, vermedim.
Zaten sen nerede alıyor?
He. Diyor.
Dinine, imanına Kur'an el basabiliyor musun la?
Suriyelilerden oy alıyor. Basarım abi.
Sen kafirsin o zaman.
Sensin kafir. Ben kafir değilim.
Bak abi yemin ediyorsun. Doğruyu konuş.
Sizin beyniniz yıkanmış.
Hadi be sen de. Senin zihniyetin farklı.
Zihniyetiniz farklı sizin.
Senin beynin yıkanmış. Senin gibilerin yüzünden zaten şu. Ulan savunma sanayimiz olmasa bizim anamız İsrail diyecek be. Sonumuz Suriye gibi olacak.
Hemşerim ben 60 yaşındayım. Ben Tayyipçi değilim, o konuşuyor boş boş. Senin savunma sanayin olmasa, bak savunma sanayin olmasa bizim anamızı bu şey Avrupa. Bak şu anda bütün Filistin'deki o çocuklar kim? Yazık günah değil mi? Netanyahu peşinden gidiyor hepsi. Bak en kötü insanın elinde, çocukların elinde iPhone telefon var. Fakir mi bu ülke? Fakir mi? Değil. Herkes lokantalar dolu ağzına kadar. Kardeşim 1000 lira kazanırsın ona göre harcarsın. 100 bin kazanırsın ona göre harcarsın. Evet patronla sen ben bir olamayız ki. Patron adam Allah'a çok şükür kaç kişi ekmek veriyor. Ben işçiyim, patron değilim. Ama biraz da at gözlüğünü çıkaralım, bu ülke gerçekten selametini düşelim. Ben yine söylüyorum, ben Tayyipçi değilim hemşerim. Ben Tayyipçi değilim. Bak burada ne var? Türk bayrağı var. Ben Türk oğlu Türk'üm. Yalandan konuşmayacak. Yalandan at gözlüğünü çıkaracak o. Anamızı ağlattırmayacak. Şimdi gidiyor ilacını eczaneden alıyor. Önceden alabiliyor muydu? Ben taneyle aldığımı biliyorum. Taneyle, taneyle. Adam kırıyor dişine, şişeyi açıyordu, taneyle veriyordu. Senin yaşın daha bilmez onları. Her şeyi bak bu abim de bilir, ben de bilirim. Ama Tayyipçi ya da şu bu değil. Ülkeyi düşüneceksin, ülke. Bu ülkemiz olmasa, hükümetimiz, devletimiz olmasa bizim anamızı çoktan verirler kardeşim. Var mı başka bir sorun? Ekonomi, ekonomi. Herkesin bundan 20 sene önce hiç kimse araba yoktu. Şimdi araba koymaya yer yok. Millet birbirini park edeceğiz diye. Yalan mı abicim sen? Madem gazetecisin gözün görüyor, doğru mu? Yani daha diyecek söz yok. Var mı bacım? Doğruya doğru her yeri. He? Abi ya en ufak çocuğun elinde iPhone telefon var kardeşim. iPhone telefon kullanıyor. En kötü çocuğun elinde iPhone var ya. Bak benim elimde 12 milyonluk Samsung telefon var. Hani fakir ülke? Hadi sağlıkla kalın kardeşim.
61 seneden beri İstanbul'dayım. Jandarma özel harekatı yapmışım 83'te terörle mücadelede.
Ay baba rahmet.
Nereli olursak olalım.
Önce ülkemiz.
Tabii ki. Önce vatan dedik. Yazdık dağlara onları. Ben görüyorum ben.
Allah'a çok şükür. Yine yazarız. Yine destan yazarız.
Kesinlikle. Biz emekliyiz. Çalışıyoruz. Benim annem vefat etti. Babam vefat etti.
Nur içinde uyusunlar.
Ben fıstık ağacına oturuyorum. Hala çalışıyorum bakın. İş güvenliği.
Çalışalım abi.
Sahtekarlık yapmadık. Üçkağıtçılık yapmadık. Biz giydirdik insanları iş güvenliği konusunda ben çalışan. Artı doktor kardeşi olarak, bir psikiyatri olarak bu çirkinliklere bak Türkiye genelinde bu çirkinliklere var ya lanet ediyorum ben. Bir eski asker olarak benim de torunum var boyum kadar.
Allah razı olsun. Eskiye eğer yer doğruya doğru.
Dinliyorsun. Hangi kanal burası yavrum?
YouTube'da yayın yapıyoruz. Söyle şimdi sayfamızın adı.
Lanet diyorum res.
Bunlar bebeklerimiz, çocuklarımız. Benim de torunum var.
Sus. Özür diliyorum. Lafını çok ballan kesiyorum güzel abicim. Çocuklarımız. Biz geldiğimizi biliyoruz.
Ya o nereli olursak olalım, Diyarbakır olalım, oralı olalım, Mardinli olalım.
Elinde telefon.
Bakın Tekirdağ'daki yaşanan 10 gündeki çirkin arsızlıklar.
Edirne'den Ardahan'a kadar. Heh. 2 yaşındaki bebek.
Bunlar kişilik bozukluğu var diyorum bak.
Diyarbakır'daki Nira, neydi? Diyarbakır'daki kız çocuğu.
Kişilik bozukluğu var. S**lıktır diyorum ben.
Devletin de burada bir caydırıcılığı olması lazım. Taksim Meydanı'nda s**ecek ki bunlar yapmayacak.
Olacak. Sallandıracak diye bir şey yok. 1960'ta o idam kaldırdı.
İdam gelecek.
Ben bunlar yakalansın bir an önce ağırlaştırılmış müebbetle alsınlar. Kim olursa olsun.
Özür dilerim. Müebbet, müebbet değil baba. İdam. Bunun en iyi niye ekmek versin devlet ona cezaevinde ya? İdam edecek kardeş. 2 yaşındaki bebeğe şey yapar, idam edecek baba.
Onu yeni yasalar belirleyecek.
İnşallah. Bunu da devlet gözü kör, gözü görüyor. Devlet bunu gündeme alsın kardeşim. Tutturmuşuz bir Avrupa. Avrupa bizi istemiyor.
Yani çocuğumuzu, torunumuzu yolda yürütemeyecek miyiz?
Biz de gidiyoruz.
Veyahut kızımızla, damadımızla vesaire. O ona bakıyor, o ona.
15 yaşındaki kız çocuğuna 60 yaşındaki adam 15 yaşındaki çocuğu bırakmış, şimdi geziyor bulamıyor. Devlet bunu istese bulamaz mı?
Midem bulanıyor bak. Bir dede olarak benim midem bulanıyor.
İnsanlığımızdan utanıyoruz ya. İnsanlığımızdan utanıyoruz. Devlet istese bulur. Bulsun kardeşim. İdamı getirecek.
Olacak. Az kaldı.
İdamı getirecek.
Az kaldı. Ben inanıyorum ben.
İdamı getirecek. Getirsin kardeşim. Toplasın 550 tane milletvekili ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Maaş almasın, çalışsın.
Maaş alamayız.
He?
Maaş alamıyoruz.
He. Kardeşim deste
Şimdi ben değişik bir mevzu yapmak istiyorum. Şu anda Türkiye'de 85 milyon vatandaşımızın nereden baksan yarısına yakın demeyelim, 20 milyona yakın emekli var.
16 milyon diyor ama dediğin gibi 20'dir.
20 milyona yakın diyorum bak, benim yaptığım analizlere göre.
20, 20.
Şimdi emeklinin nereden baksan %90'ı borçlu bankalara.
30 bin lira maaş olmaz. Bir dakika bir şey daha söyleyeceğim. Devletimizin kasası boş. EYT'yi niye çıkardı? Çıkarma kardeşim. Doğru mu? EYT'yi çıkarma.
Şimdi bak,
Ben de bekledim 5 sene.
şimdi tabii ki Cumhurbaşkanımızın yaptığı şeyler var, çalışmalar var. Bakın iyi dinleyin. Bir pandemi geçirdik, depremler geçirdik, seller geçirdik.
11 vilayet.
Bunlara yani güç mü yeter?
Yetmez. Ama bizim ülkemizin gücü yetti, doğru mu?
Doğru.
Allah devlete zeval vermesin.
Şimdi diyeceksiniz ki
Allah Bahçeli'yle reise de uzun ömür versin.
siz AK Partili misiniz? Ben AK Partili olabilirim, herhangi bir partili olabilirim. Ama ben Cumhurbaşkanımı seviyorum. Seviyorum.
Bak ezanla böyle.
Yani bunlara çok dikkat edeceğiz kardeşim.
İyi görevler çocuklar.
AB partisi değil. Her şeyden önce insan olacağız. Her şeyden önce ülkemizi seveceğiz. O arkadaş diyor ya şimdi arabalardan otoparklarda araba adam kapısının araba yeri bulup koyamıyor. Zengin ülkeyiz. Bakma konuşuyorlar. Zengin ülkeyiz. En ufak çocuğun elinde dediğim gibi iPhone telefon var. iPhone telefon var. Bir de gözünü dikiyor. Gençlik bitmiş. Dikiyor akşama kadar yerine ders yapmıyor. Telefonda oyun oynuyor. Bu hep Avrupa'nın, Amerika'nın kedisi bu Amerika'nın. Bizi böyle bitiriyor işte. Gençliğimizi böyle bitiriyor. Yalansam ya, yalan mı bacım? Yalan mı abla? Allah için söyle. Neyse. Hadi bana eyvallah.